Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları, bakalım bu hafta içerisinde sizleri neler bekliyor arkadaşlar. Sizler de niyetlerinizi, dileklerinizi tutabilirsiniz. Neyse haliniz o vakit o çıksın falınızda diyelim. Dileğiniz tutmak üzere iken açtık sevgili İkizler Burçları. Arkadaşlar, kalbinizi paramparça eden bir konu olmuş. Gerçekten sevgili İkizler Burcu bayanı özellikle bayan suretiniz çıkmış. Kalbinizi böyle acımadan defalarca paramparça eden, ardı ardına sanki hançer darbelerini saplayan birileri söz konusu. Öyle bir şansınız var ki arkadaşlar, yani gerçekten hani yok artık ya da yok o kadar da değil denecek kadar şansınız var. Bu şansınız tabii ki şanssızlık sevgili İkizler Burcu. Hangi yönden? Hem dostlarınız hem arkadaşlarınız hem de kan bağınız olan birileri tarafından bu hafta içerisinde kalbinizi kıracak, incitecek, incineceğiniz bir takım sözler, sözcükler duyabilirsiniz. Bazı eski akrabalarınız ile de bazı eski problemleriniz hala devam ediyor. İşin içinden çıkamadığınız bazı konular ve problemler hala sürümcede kalmış, hala muallakta kalmış. Size karşı gardını almış birileri var. Buna siz de anlam veremiyorsunuz arkadaşlar. Hiç kimseye zararım yok benim. Hiç kimseyle işim gücüm yok, alakam yok. Neden bu insanlar hala benimle uğraşıyor diye düşündüğünüz bir hafta olabilir. Sanki birileri sizinle uğraşmaktan zevk alıyor gibi gibi çıkmış. Birçok konuda fikirleriniz var, düşünceleriniz var. Ortaya koymak istediğiniz dahiyane fikirler söz konusu. Lakin bunu yapabileceğiniz bir mekan yok arkadaşlar. Sizde sınırlı bir mekan, kısıtlı bir mekan var. Ancak orada ne yapıyor iseniz, ne yapabiliyor iseniz. Yedili bir vakitte sizi ziyaret edecek bir kişi var. Bu iş yerinize gelebilir veyahut da evinize gelebilir. Bu kişiden bilgi alışverişi içerisinde olacaksınız. O size faydalı olacak. Siz de o kişiye faydalı olacaksınız. Mutlu bir haberi de beraberinde getirecek diyebilirim. Evinizle alakalı, hanenizle alakalı bakın sıkıntının bir kısmını da haneye vermiş. Hanenizle ilgili bir takım konular var. Bu konularda siz ben haklıyım diyorsunuz. Evinizdekiler ben haklıyım diyor. Yani artık bir konuyu çözüme getirmeyi bırakmışsınız. Sen haklısın, ben haklıyım, sen haklısın, ben haklıyıma gelmiş konular var. Birileriyle, kan bağınızdan olan bir kişiler ile bir nasıl diyeyim, bazı konularda fikir ayrılıklarına düşmüşsünüz arkadaşlar ve bu fikir ayrılığının düzelmesinin de mümkünatı yok gibi gibi çıkmış. Özellikle eşinizin ailesinden Esmer tenli, kısa boylu bir kişiyle hiç anlaşamıyorsunuz. Yani oldum olası da bu kişiyle anlaşamamışsınız diyebilirim. Sanki sizin evinizde, yuvanızda gözü var. Sizi oradan uzaklaştırsa sevinecek, göbek atacak, zil takıp oynayacak bir kişi var burada. Leylek çıkmış arkadaşlar. Bir mekan değişikliği, ev değişikliği ya da iş yeri, şube değişikliği gibi durumlar söz konusu olabilir. Yani illaki olacak diye bir şey yok. Böyle bir konu da gündemde olabilir. Bu yakın bir gelecekte de olabilir. Yani bu hafta içerisinde böyle fikre, böyle bir beyana odaklanırsınız, konsantre olursunuz. Fikir ayrılığı yaşadığınız kişiler ile bir takım sorunlarınızı çözmeye yönelirsiniz. Ama bunları çözmekte bir hayli zorlanacaksınız. Çünkü sizin kafa yapınızdan olmayan birileri var. Bırakın aynı kafa yapınızdan olmayı, yani düşüncelerinizi onaylamayı da bırakın, anlamıyorlar diyebilirim. Sanki aranızdan biriniz ya iş yerini farklı bir yere taşıyacak ya da farklı bir şubeye geçiş yapabilir. Yani ev taşımak kolay değil arkadaşlar. Ev ya da iş taşıması da, mekan değişikliği de söz konusu olabilir. Ailenizden birinin lafına alınacaksınız, güceneceksiniz. Ama insanlar sizi alınganlıkla suçlayabilir, bastırmak isteyebilir. Alınganlık değil arkadaşlar. Zorunuza gidecek bir kelime kullanılacak bir ortamda. Bu evinize yakın bir yerde çıkmış. O yüzden akrabalarınızdan, kan bağınızdan birileri diyorum. Eğer evinizde bir davet verirseniz ya da bulunduğum mekanda bir davet verirseniz orada da olabilir. Yani sizi gücendirecek, kalbinizi kıracak bir durum söz konusu olacak. Bir gözyaşı dökebilirsiniz ve burada hiç utanmadan pişkin pişkin size alınganlık lakabını takabilirler. Üstü kapalı bu şekilde de konuşmalar olabilir. Elinize geçmesi gereken bir para var, bir türlü geçmemiş arkadaşlar. Mal mülk davaları konuları gündemde olabilir. Bakın burada da düşünen bir kişi var. Yani sanki sizin emeğinizi size vermek istemeyen, sizin beklediğiniz parayı size vermek istemeyen birileri olabilir. O kişilere karşı dikkatli olmanızda fayda var. Amacınız her ne ise tam anlamıyla istediğiniz gibi olmasa da gene de amacınıza yaklaşıyorsunuz. Olduğu kadar olmadığı kader diyeceğiniz noktaya gelmişsiniz. Artık böyle, yani olduğu kadar olmadığı kader deme noktasında birisi var aranızdan. Çok ama çok sabır çalıştırıyorsunuz. Sabrınızla birilerini alt edecek bir kişi var burada. Yani birilerini sabrınızla yeneceksiniz. Yeni yeni fırsatlar var. Lakin sanki siz hangi işle uğraşıyor iseniz oraya odaklandığınız için şu an hiçbir yeri görmüyorsunuz. Çevrenizi görmüyorsunuz.
Arkanız dönük, elinizde yani elinizdeki fırsatları sanki görmüyorsunuz. Bir kişi size eliyle bir fırsat sunuyor ama siz arkanızı dönmüşsünüz. Sadece kendinize, şu anki işinize odaklanmışsınız. Farklı farklı fırsatları görmeyen bir kişi var burada. Yani sizin umrunuz gibi, dışı gibi çıkmış. Çünkü siz hala hazırdaki mevcut kaynaklarınıza odaklanmışsınız. Elinizdekilere öyle bir sarılmışsınız ki kim bunları benden almaya çalışırsa gününü görür der gibi, hodri meydan der gibisiniz. Artık sizler uyanları kendinize alın, uymayanları evrene iade edin. Yani bir değişim dönüşüm içerisindesiniz. Eski ben yok diyorsunuz, bir uyanışa geçtim. Hodri meydan, artık eskisi gibi değilim. Gene de sabırlısınız ama gene sabır çalıştırıyorsunuz. Fakat eskisi kadar birazcık aşağı kalma yönünüz kalmamış gibi gibi. Yani dediğim gibi kendinize uyarlayın arkadaşlar. Elinizden bir şeyler alınmak isteniyor olabilir. Bu şey her neyse sıkı sıkı sarılmış durumdasınız. Aşk hayatınız olur, iş hayatınız olur. Elindekine öyle bir sarılmış, öyle bir tutuyorsunuz ki elinizdekileri asla elimden almayı bırakın, yaklaşamazsınız dahi der gibisiniz. Etrafınızda böyle bir takım kişiler var sevgili ikizler burçları. Yani sanki sizi çekemeyen kişiler tarafından kuşatılmışsınız. Şu an düşseniz ellerini size uzatmak için bekliyorlar ama sadece bekliyorlar. Yani uzatır gibi yapıp geri çekecekler derler ya. Aynen o şekilde. Zaten sizin hayatınızda bir takım kişiler var. Size yardım eder gibi görünüyorlar ama sadece yardım eder gibi çıkmışlar. Yani insanların pek de umrunda değilsiniz. Herkes kendi işinin, kendi gücünün derdinde, kendi işini görme derdinde arkadaşlar. Kendi işini gördürme derdinde. İnsanların işine yaradığınız kadar iyisiniz. İnsanların işine yaramayı bıraktığınız an, sizinle ilişkiliğini kestikleri an çoğu kişinin hatırına dahi gelmiyorsunuz diyebilirim. Baya baya geçmiş zamanda isminde M harfi olan, Manisa'nın M'si olan bir kişi tarafından kalbiniz çok kırılmış. Karşı cinsiniz yani karşı cins tarafından çok ama çok kalbiniz kırılmış. Bu kişiden size bir telefon gelebilir, bir haber gelebilir. Size pişmanlığını dile getirecek arkadaşlar. Hem de o kadar pişman olmuş ki şu an sanki hiçbir şekilde işi rast gitmiyor diyebilirim sevgili İkizler Burcu, yani karşınızdaki kişi her kim ise bununla ilgili bir özür, bir af dileme söz konusu olabilir. Tabii ki bu kişi sizden af dileme enerjisine girecek. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa er ya da geç size gelip bir af dileme söz konusu olacak. Yani sanki sizden ayrıldıktan sonra veyahut size yaşattığı bir takım olumsuzluklardan sonra işi gücü rast gitmeyen birisi var. Ya maddi zarara uğratmış sizi ya da manevi zarara uğratmış, büyük bir zarara uğratmış bir kişi var. Bundan bir dönüş alabilirsiniz. Bakalım tabağınızda ne çıkmış arkadaşlar. Dileklerinizi tutabilirsiniz. Bakalım akacak mı? Akmasın aşağıdan. İsminde A harfi olan bir kişinin dileği kabul olacak diyebilirim. Hangi dileğiniz var ise, aklında şu an hangi dileğiniz var ise dileğiniz kabul oluyor. Yani ister bu hafta ister yakın gelecekte bir dilek, bir muradınız söz konusu. Bununla ilgili isminizde A harfi olan bir kişinin dileği olacak, muradına erecek gibi gibi çıkmış. Burada arkadaşlar maddiyatla ilgili birçok konuda sıkıntılarınız, problemleriniz var. Aşamadığınız bazı konular var. Borçlarınız olabilir ya da borç harç bir şeyler yapmak gibi durumlar söz konusu olabilir. Her ne olursa olsun yeni imkanlar söz konusu. Elinize yeni yeni fırsatlar geçecek, yeni yeni imkanlar geçecek. Size sıkıntı vermeye çalışanlar var. Yani sizi köşeye sıkıştırmak isteyenler, sıkıntı vermeye çalışanlar var. Hiç kimseye zararım yok benim, neden benimle uğraşıyorlar diyeceksiniz. Lakin ama gene de su uyumuş, düşman uyumamış derler ya, aynen o şekilde çevrenizde dolaşan, kol gezen, bir takım sizi çekemeyen insanlar tarafından üzerinize sıkıntı verilmeye çalışıyor. Ama bu sıkıntıyı atlatacaksınız. Bakın biraz zaman alacak ama bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. İnşallah tüm sıkıntı ve stresleri atacaksınız diyebilirim. Birazcık hayatınızda dalgalanmalar olabilir. Kaos ortamı, dalgalanmalar, bir takım konular hakkında birçok soru işaretleri kafanızın içinde olabilir. Ama bu soru işaretlerine artık bu hafta bir noktayı koyabilirsiniz. Yani ne kadar aklınızda soru işareti var ise aşk hayatınız olur, iş hayatınız olur. Yavaş yavaş bu noktada bir çözüm arayışına girmişsiniz ve artık netlik istiyorsunuz. İster aşk hayatınız olsun, ister iş hayatınız olsun, ne kadar problemler var ise bu problemleri yavaş yavaş aşacak bir kişi var burada.
Arka arkaya böyle etkinliklere katılabilirsiniz ya da nasıl diyeyim, sanki hani propaganda olur ya arkadaşlar, böyle sıra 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 çıkmış. Ya gün aşırı olmasa da yani belki her hafta olabilir ya da yakın mesafelerde olabilir. Sanki sürekli bir yerlere gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyorsunuz. Çocuklarla ilgili bir takım ufak tefek rahatsızlıklar olabilir. Sanki böyle bir hastane odasında gibi çıkmışsınız. Lakin çabucak atlatılacak, fazla uzamayacak bir şey diyebilirim. Yani küçük bir operasyon da olabilir, küçücük bir sağlık sorunu, sağlık sıkıntısı da olabilir. Kuş ağzından haberiniz var arkadaşlar. İki kişiden aynı anda bir konu hakkında bilgi alabilirsiniz. Sanki anlaşmış gibi bir konuyu iki kişi birden size söyleyecek. Siz birinden duyacak, ikisinden de duyacaksınız ama ötekinden de duymuştum demeyeceksiniz ilk etapta. Bekleme enerjisinde olacaksınız. Tabii ki daha sonra sonradan bir araya geldiğinizde hani evet zaten ben bunu duymuştum işte falanca da bana söylemişti diyebilirsiniz. Çevrenizde kara bulutlar dolanıyor ama bu kara bulutları yavaş yavaş atlatacaksınız. Şu an parçalı bulutlu diyebilirim. Yani hayatınız bir öyle bir böyle, herkesinki öyle diyeceksiniz ama gerçekten hayatınızda bir dalgalanmalar söz konusu. Şu an için tamamıyla aydınlığa çıktınız demiyorum. Çok yükünüz var. Altından kalkmakla yükümlü, yani altından kalkmakta zorlandığınız birçok konuda yükünüz var. Yani hem ev hem iş birbirine karışmış durumda diyebilirim. Yani aranızdan biriniz artık yavaş yavaş zorlanmaya başlamışsınız. Nereye yetişeceğinizi, ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız. Rabbim yardımcı olsun diyelim. Bazen dura dura işte ya da ne bileyim bazen böyle değişik konuşabiliyorum arkadaşlar. Bebiş böyle uyanıyor ya da aniden uyandığında birden sesleniyor. Kulağım ona gidiyor. Ne kadar konsantre olsam da birazcık dalgınlık olabiliyor ya da dağılma diyeyim, dalgınlık demeyeyim de. Her ne olursa olsun hayatınızdaki dalgalanmalar bu hafta durulmasa da yakın bir sürede geçecek diyebilirim. Neye sıkıldığınızı bile unutacaksınız, neye üzüldüğünüzü bile unutacaksınız. İkizler Burcu hanımefendisi, size zarar vermiş olan bir erkek sureti çıkmış. Bu kişinin yüzünde de bir yara işareti, bıçak işareti gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir iz olabilir. Evet sevgili İkizler Burcu, buraya kadardı. Ben bazen çok yüksek sesle konuşmuyorum. Dışarıya ses gidip insan, ben nasıl rahatsız oluyorsam milletten, insanlar da rahatsız olmasın diye. Neyse bakalım haftanın tarot açılımında neler var. Sevgili İkizler Burçlarına bu hafta tarot açılımında neler var? Arkadaşlar bakın burada diyor ki sizin düşmanlarınız gerçekten var. Özellikle iki tane düşmanınız var. Bu iki kişiye karşı zafer sizin. Siz kazanıyorsunuz.
Amacınız neyse, hedefiniz neyse başardınız. Burada size güzel bir fırsat sunuluyor arkadaşlar. Bu fırsat sizin kendi yeteneğinize bağlı bir konu ile de alakalı olabilir. Bir işi oldurmaya çalışmışsınız arkadaşlar ama bu işle alakalı bir takım sallantılar, sıkıntılar olsa da bu işi oldurmuşsunuz. Oldu, bitti sayın. Bakın burada size karşı iki tane düşmanlık eden birisi var. Siz bu kişilerin farkına varmışsınız. Önceden bu kişileri sezdiğiniz için gardınızı almışsınız. Şu an o kişilere karşı öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Ama uyarıyor kart, öfke patlaması yaşamayın diyor. Lakin siz bu kişileri anladığınız için şu an size karşı utanç içindeler diyebilirim. Bakın tin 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 nasıl gidiyorlar sevgili ikizler burçları. Size karşı yanlış yapmış, belki işinizle belki mesleğinizle oynamak isteyen birileri olmuş. Size ihanet etmiş ya da ikiyüzlü davranmış olan bir takım kişiler olabilir. Ama bu kişileri siz anladığınız için nasıl tintin gidiyorlar. Bakın o kişilere karşı zafer ilan etmişsiniz. Her ne olursa olsun hangi konuda size başaramazsın, başarılı olamazsın dediler ise zafer sizin, başardım, bu iş oldu der gibisiniz. Burada diyor ki hangi konu ile uğraşıyor iseniz rakipleriniz var. Siz bu rakiplerinizi alt ediyorsunuz. Zafer sizin. Gerçekten büyük başarılara imza atacaksınız. Herkes tarafından gıpta ile bakılacaksınız. Aklında bir proje var, bir konu var. Bu konuyu artık aklından çıkarıyorsun, somutlaştırıyorsun. Soyut ne kadar konu var ise, iş ile alakalı plan ve projeleriniz var ise hayata geçiriyorsunuz. Hayata geçirmek istediğiniz hedefleriniz var. Bu hedeflerinizi artık hayata uyarlıyorsunuz. Ayrıca aranızdan biriniz ortaklık yapabilir, ortaklık kurabileceği gibi kar payı ile de bir işe soyunabilirsiniz. Erkek çocuk haberi alabilirsiniz. Bazı konuların üzerine örtebilirsiniz. Yargı dağıtımı söz konusu olabilir. Şüphelendiğiniz kişiler var. Bu kişilere karşı şüphelerinizde son derece haklısınız. Birilerine karşı güven problemini yavaş yavaş aşıyorsunuz arkadaşlar. Bir kişiden rehberlik alabilir ya da hani bir kişi rehberlik de verebilirsiniz. Savaşmak zorunda olduğunuz bir takım konular var, bir takım kişiler var. Bu hafta birazcık savaşçı edasında olabilir. Bazı konular ile savaşmak zorunda kalabilirsiniz. Çok yoğun ve yorucu geçecek bir hafta olabilir. Fiziken de olabilir, manevi veya ruhen de bir yoğunluk içerisinde olacak bir kişi var aranızda. Bakalım evrenin mesajı neymiş arkadaşlar size karşı. Kalbinin sesini dinle diyor. Gücünü keşfet, yaşam enerjini aktivite et diyor. Seni çok arzuluyorum diyor aklınızdaki kişi. Ailem ve çevrem ile sorunlarım var diyor. İlk adımı senden bekliyorum diyen bir kişi de var burada. Yani evet sevgili ikizler burçları, bu haftanın genel mesajı size güzel bir fırsat sunulacak. Sizin Kabiliyetiniz hangi konuda ise o konuyla ilgili güzel bir fırsat sunulabilir. Bunu çok iyi değerlendireceksiniz. İnsanların yapamazsın, edemezsin, bu öyle olmaz ya da çok biliyorsun sen gibi dedikleri konuda gerçekten de çok biliyorsunuz. Bilgin bir kişisiniz. Zafer benim diyorsunuz. Dört nala koşuyorsunuz. Yani gerçekten zafer sizin o işi oldu bilin diyor kartlar. Size karşı düşmanlık eden, hiyanetlik eden ya da sizi gambazlayan bir yerlere ikiyüzlülük ya da riyakarlık yapan her kim var ise çok ama çok mahcup durumdalar. Şu an en azından utanmayı biliyorlar diyebilirim. Bir ortaklık söz konusu, kar payı işler olabilir. Artık aklınızdaki projeleri yavaş yavaş hayata uyarlıyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone olursa şahane olur. Beğeni yaparsanız süper olur. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.